Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi altıda Division Rivals yedinci klasmanda bir maç yapacağız. Evet, gördüğünüz üzere yedinci klasmanın başlangıcındayız. Çok fazla iyi oyuncumuz yok. Şöyle de bir kadromuzu gösterelim. Ee, ödülleri alarak kurduğumuz kadro, birkaç tane parayla satın aldığımız kadro. Kadromuz seksen dört rating, otuz bir kimya. Daha iyi oyuncular elde ettikçe kadromuz güçlenecek arkadaşlar. Güçlü kadroyla daha iyi maçlar çıkaracağız. Ama şu an için elimizdeki kadro bu.
Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
O kadro yani şimdi tabii ki de.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le yayında olacağız. Bugün bir Rivals maçının heyecanıyla karşınızdayız. Stadyumda harika bir atmosfer oluştu ve sözü yavaş yavaş futbolculara bırakıyoruz.
Çok hızlı ya. Biz burada
Ev sahibi birkaç maçtır çok etkili bir performans sergiliyor.
kapatmadık.
Son derece değerli toplu ve pozitif bir futbol oynuyorlar. Bugün iç saha avantajına da sahipler.
Şimdi ev sahibinin ilk on birine bakalım.
Kadroya iç saha avantajı ne yapsın bu?
Carpenter ve Marc Cucurella bek oynayacak. Rodrigo ve Ferran Torres kanatlarda, ileri uç.
Çok büyük fırsat.
Ve top ağlara gitti.
A Jose attı golü.
Maçın ilk golü çok erken geldi.
Kalecinin neden o kadar açıldığını da hala anlamış değilim. Paslaşabilirsin, benim için hiç sorun yok.
Balde. Kör. Rodrigo. Topu kazandı. Bir anda atak fırsatı yakaladı.
Ama bunu kör.
Kaleci kurtardı. Çok net bir gol kaçtı.
Bu kurtarışı her kaleci yapamaz Özkan. Refleksleri olağanüstü.
Ve topu tutamıyorlar. Frenkie de Jong kanattaki boş alanı kullanıyor. Rodrigo. Ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesini engelliyor.
Kaleciyi güzel açıyor. Bunu güzel kullanmalıyız.
Şerki. Rakip yarı sahada dribling halinde.
Bunu atarsa skora denge gelir.
Hiç mi güzel kurtardın De Gea.
Kaleci kalesinde devleşiyor. Skorun eşitlenmesine müsaade etmiyor. Mutlak pozisyonda inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
De Gea tek başına savaşıyor.
Doğru reaksiyonu vermek için çok kısa bir süresi vardı ama başardı.
İyi bir köşe vuruşuydu.
Yapma ya.
Kafa vuruşu az farklı üstten dışarı gitti.
Kalede büyük tehlike yarattılar ama golü kıl payı kaçırdılar.
Şimdi içe kat ederek pozisyon bulmak isteyecek. Tehlikenin daha da büyümesine izin vermedi.
En doğru pozisyonu aldı ve hamlesini yaptı.
Etrafında pas opsiyonları var. Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Kaleci baskı altında bu topu alıyor.
Ama
Crouch. Şerki. Kanattaki boşluğu kullanarak topu sürebilir. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Kanatta kullanabileceği boş bir alan var. Ve ceza sahasına doğru bir orta gönderiyor. Ve topun kontrolü rakibe geçiyor. Frenkie de Jong. Kör. Şimdi pasını verebilir. Ve tehlikeli bir noktada serbest vuruş kararı geldi.
bir sol ayak lazım. Herhalde biraz düşük. Ama yine mecbur olacak.
Serbest vuruştan etkili gelen topu kontrol ediyor.
David Raya kaleci.
Ve bu pas rakibe gidiyor.
Doğru zaman.
Ve uzaklardan mükemmel gol!
Müthiş attı.
Süper gol!
Müthiş bir gol. Kalecinin önde olduğunu gördü.
Harika bir gol bu!
Ferran Torres.
Şimdi top sürmek için bir fırsat buldu. Bu pozisyonda farkı bire indirmek için vurdu ama az farkla kaçtı.
Aman yemeyin çocuklar.
Bu golü atabilse geri dönüşün ışığını yakabilirdi.
Ferran Torres. Ferran Torres. Arkadaki boşluğu iyi gördü.
Şimdi bir aşırtma denemesi.
Bir kaleci hatası daha. Ya çocuk kötü oynamıyor. Çok iyi oynuyordu ama. Rakip oyundan çekiliyor. Bu kadroyla o kadroyu yenebiliyoruz arkadaşlar. Azmettik, başardık. Çok da güzel oldu. İki seviye birden ilerledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.